Аз го веќе го знаат видеото.
Onun karşısına çıkmak cesaret isterdi. Çıktığı her maçta rakiplerini yere serdi. Dünya tanıdı onu. İsmi okyanusları aştı. En iyi, en güçlü, en cesur olanlarla güreşti. Ama hiç yenilmedi. Sadece bir kez. Bir kez yenik düştü, bir kez teslim oldu. Teslim oldu ve öyle veda etti. İşte bu onun hikayesi. Koca Yusuf'un hikayesi. Her gece onlarca pehlivan Koca Yusuf'u yenmek için mindere çıkıyor. Hepsi kısa süre içinde ardı ardına yenilerek minderi terk ediyorlardı. Batı onun için The Terrible Turk, yani Korkunç Türk lakabını takmıştı. Kolay değil, devrin en iyileriyle karşılaşmış, bir kez olsun sırtı yere gelmemişti. Türk için çok kolaydı. Böyle diyordu o günün batılı gazeteleri. Çıktığı her müsabakanın sonrasında başlık aynıydı. Değişmedi hiç.
Bir yiğit koptu geldi, esti geçti tüm meydanlardan, bir yürek bir de kısmet, gürledi deli orman. Koca Yusuf geldi ağlar, selam durdu bütün meydanlar, yenilmez bir yiğitti, pes etti savaşanlar.
Adı Yusuf İsmail. Namı diğer Koca Yusuf. 1857 yılında şu an Bulgaristan'da bulunan Şublu kasabasının Karalar köyünde dünyaya geldi. O zamanlar Osmanlıydı orası. Balkanlar. Deli Ormanlı Yusuf daha küçücük çocukken köyünde danalarla boğuşuyordu. Ağaç gövdelerine günde 300 elense çekerek çalışıyordu. İlk güreş hocaları babası ve dedesiydi. Ünü önce Deli Orman'a, sonra Osmanlı diyarına ve ardından tüm dünyaya yayıldı.
Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma.
Er meydanlarında yazılan bir tarihti onunkisi. Bir destandı. Tarih sahnesine ilk güreş tarihimizin en büyük pehlivanlarından, 26 yıl Kırkpınar'ın baş pehlivanlığını elinden bırakmayan Kel Aliço ile yaptığı güreşle çıktı.
Yıl 1885'ti. Rakip büyüktü. Devrin en büyüklerinden Kel Aliço. Ama ödül de büyüktü. Ödül Kırkpınar Başpehlivanlığı. İki pehlivan hava kararana kadar güreşti. Ama yenişemediler. Güreş devam ederken Kel Aliço birden maçı bıraktı. Koca Yusuf'u alnından öptü. Bu meydan bundan sonra senindir artık. Senin gibi bir pehlivan ortaya çıktıktan sonra gözüm arkada kalmadan ayrılacağım buralardan. Ödül de baş pehlivanlıkta senindir diyerek Koca Yusuf'u baş pehlivan ilan etti. Kolay değil. Koca Yusuf da o. 1.88 boy, 144 kilo ağırlık. Adeta bir devdi. Lakin koca lakabını sadece iri gövdesinden değil, gücü, güreşteki becerisi ve en çok da ahlakıyla aldı. Onu sadece Türk güreşinde değil, dünyada da zirveye çıkaran olaysa 1894 yılında Fransız güreşçi Joseph Doubler'la tanışmasıydı. Joseph Doubler, güreşçi aramak için geldiği Türkiye'deydi. Koca Yusuf'u buldu. Fransa'ya götürmek için ikna etti. Yusuf başta yurt dışına çıkmayı kabul etmediyse de Müslümanların güçlü olduğunu tüm dünyaya ispat etmek istiyordu. Dahası ulemaya göre bu da bir cihattı. Derken Sultan Abdülhamit'in de teşvikiyle 1894 yılında Fransa'ya gitti. Orada minder güreşi kurallarını ve Greco-Romen güreşini öğrendi. 3 yıl kaldı Fransa'da. Avrupa'nın en iyi güreşçileriyle karşılaştı. Pons, Fournier, Gambier, Raoul, Rum güreşçi Antonio Pieri ve İngiliz güreşçi Tom Cannon'a karşı çıktığı maçların tamamını kazandı. Rakipsizdi artık. Koca Yusuf'a Avrupa'da rakip kalmamıştı. Yolculuk yakındı artık. Yeni rota, yeni kıta Amerika'ydı.
Nice pehlivanlarla güreş tuttu bütün dünyada. Alfonso ezdi geçti, şaşırdı Avrupa. Okyanuslar aşıp da güreş tuttu bütün dünyada. Selam durdu yiğitler, yenilmez Yusuf'a. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma. Burası er meydanı, buralarda korkuyu sorma. Koca Yusuf geliyor, nara atıp kendini yorma.
1897 yılıydı. Amerika'ya davet edilen pehlivan toplamda 33 maça çıktı. Hepsinden galip ayrıldı. Az evvel bir kısmını saydık ama isimleri saymakla bitmez. O maçların tümünde onlarca güreşçiyi kısa süre içerisinde tek tek mindere serdi. Ve sonunda Chicago'da dünya şampiyonu Evan Lewis'i üst üste iki kez yenerek dünya şampiyonu oldu. Pehlivan için Amerika'da da yani dünyada da rakip kalmamıştı. Heybeti, ihtişamı, gücü dilden dile yayıldı. İşte tam da bu yüzden ona korkunç dediler. The Terrible Turk, yani korkunç Türk. Dünya çapında ünvanı buydu Koca Yusuf'un. Ancak vakit tamamdı artık. Amerika'daki macerası da sona erince ülkesine dönmek üzere 21 Mayıs 1898'de Fransız bandıralı gemiyle yola çıktı. Okyanusun ortasında bir gemi. Hava puslu ve sisliydi. Göz gözü görmüyordu. Koca Yusuf, deli ormanlı o yiğit pehlivan öz vatanına dönüyordu. Ama korkunç Türk'ü en korkunç, acıların en acısı bir son bekliyordu. Gemi Atlas Okyanusu'nda sis yüzünden İrlanda bandıralı bir gemiyle çarpıştı. Dev gemi ve içindeki 721 yolcu suya gömüldü. Panik bu kez denizdeydi. Çünkü denizde kurtarılmayı bekleyen insan çoktu. Ama onları kurtaracak kadar filika yoktu. Herkes can havli filikalara atlamaya başladı. Ama ne çare, çoğu suda kayboldu. İçlerinden biri kahramandı. Koca Yusuf, dağ gibi pehlivan o ölüm kalım savaşında herkesi filikalara doldurdu. Ama o an kendini düşünmedi ve hiçbir filikada ona yer kalmadı. Derken Koca Yusuf can havliyle bir filikanın kenarına tutundu. Vücudu okyanusun o soğuk suyunda ellerini bir çare filikadakilere uzattı. İçeri alın beni. Ama ne çare. Korktular ondan. O koca devin vücudundan, heybetinden korktular. Filikayı devirmesinden endişe ettiler. Denizde saatlerce kendilerine yardım eden kahramanın elini tutmadılar. Önce yüzüne, sonra kafasına kürekle vurdular. Ama kolay olmadı. Koca Yusuf vazgeçmedi hemen. Yüzü gözü kanlar içinde tutundu yeniden. Bu kez suçun, vahşetin en büyüğü akıllarına geldi. Filikadakiler, yani korkaklar, baltayla Koca Yusuf'un ellerini kestiler. O dağ gibi adam, o aslan yürekli kahraman, Deli Ormanlı Yusuf Pehlivan en verimli çağında, genç yaşta Atlantik Okyanusu'nda boğularak can verdi. Yükü ağırdır devin. Taşıyamadılar o yükü. Yazık ki kaldıramadılar. Ve yine yazık ki Türk gibi güçlü sözünün ortaya çıkmasındaki en büyük etken, yani Cihan Pehlivanı Koca Yusuf'un bugün bir mezarı bile yok.
Okyanus aldı gitti, bir yiğit böyle bitti. Dostlar bitmedi hatırası.
Çayırlar. Bir yiğit vardı dostlar, esti geçti mert meydanlardan bir yürek.
Korkunç Türk Koca Yusuf. 1 metre 88 santim boyunda, 138 kilo ağırlığında olan Koca Yusuf, 1857 yılında Şumlu Bulgaristan'da doğdu. Sarayın baş pehlivanlarından Kel Aliço'yu yenerek namını duyurdu. Yaptığı hiçbir maç yenilmese de Çolak Mümin'le çıktığı tartışmalı bir maç sonucu Kel Aliço tarafından yenik sayıldı. Avrupa ve Amerika'da çıktığı bütün maçları kazanan Koca Yusuf, 1898'de memlekete geri dönmek isterken bindiği geminin batması sonucu hayatını kaybetti. Gaddar Kel Aliço. 1 metre 90 santim boyunda, 130 kilo ağırlığında olan Pomak asıllı Kel Aliço, 1845 yılında Lofça Bulgaristan'da dünyaya geldi. Sert ve acımasız güreşiyle nam yapan Saray'ın ve Abdülhamit'in baş pehlivanı olan Aliço, kendisinden 26 yaş küçük olan çırağı Adalı Halil'le yaptığı maçta onu da yenmeyi başardı. Kırkpınar'da 27 yıl üst üste baş pehlivanlığı kazanan Aliço, hayatı boyunca sadece Koca Yusuf'a yenildi. 1922 yılında tifo sebebiyle Edirne İpsala'da hayatını kaybetti. Yenilgisiz namağlup pehlivan Çolak Mümin. Çolak Mümin 1873 yılında Kavala'nın Zigos köyünde doğdu. 1 metre 75 santim boyu, 95 kilo ağırlığı, üstelik bir kolunun da çolak olmasıyla en iddiasız gibi görünen güreşçilerden olsa da girdiği maçların hiçbirinde yenilgi yüzü almadı. Hatta öyle ki tartışmalı bile olsa Koca Yusuf'u da sadece o yenebilmişti. Bir gece cami çıkışında Yunan komitacıların silahından çıkan kurşunlarla vurularak şehit oldu. Hayata gözlerini yumduğunda sadece 42 yaşındaydı. Hergeleci İbrahim. 1 metre 85 santim boyunda, 100 kilo ağırlığında olan Hergeleci İbrahim, Razgrad Bulgaristan'da doğdu. Yaptığı müsabakalarla yurt dışında adından bolca söz ettiren güreşçi, Koca Yusuf'la Paris'te yaptığı maçta yenişememişti. 1914 yılında Kırkpınar başpehlivanı olmuş, adından bolca söz ettiren güreşçi Adalı Halil'i yenmişti. Kimsenin alt edemediği bu büyük pehlivan 1917 yılında İzmit'in Sarımeşe köyünde vefat etti. Dev güreşçi Filiz Nurullah. 2 metre 20 santim uzunluğunda, 175 kilo ağırlığında olan dev pehlivan Filiz Nurullah 1870 yılında Şumlu Bulgaristan'da doğdu. Türkiye'de nam yaptıktan sonra 1900 yılında Fransa'ya giderek Paris'te düzenlenen Altın Kemer turnuvasına katıldı. Avrupa'nın en önemli güreşçilerinin yer aldığı bu turnuvada şampiyon olduktan sonra Amerika'ya geçti. Çoğu organizatör onu devasa cüssesinden dolayı turnuvalara sokmamıştı. Daha sonra 1902 yılında İngiltere'ye geçti. Londra'da bir ay içinde yaptığı 40'a yakın karşılaşmayı tuşla kazanıp 1911 yılında güreşi bıraktı. 1912 yılında İstanbul'a döndükten bir yıl sonra vefat etti. Kurtdereli Mehmet Pehlivan.
1 metre 96 santim boyunda, 148 kilo ağırlığında olan Kurtdereli 1864 yılında Bulgaristan Razgrad'da doğdu.
Без да пипаш.
Sadece Koca Yusuf ve Çolak Mümin'le yaptığı maçlarda yenilmiş, bir kez de Çolak Mümin'le çıktığı maçta iki tarafta yenişememişti.
Така че видим къщата.
Bunların dışında bütün maçlarını kazanan Kurtdereli, Avrupa'da ise 32 gün içerisinde üst üste çıktığı 43 maçta Petrov hariç herkesi yenmişti. Kurtdereli Mehmet 1939'da Balıkesir'de vefat etti. Ayılarla güreşen Cihan Pehlivanı Kara Ahmet. 1 metre 80 santim boyu, 105 kilo ağırlığıyla Hergeleci İbrahim'in çırağı olan Kara Ahmet, 1870 Razgrad, Bulgaristan doğumluydu.
Хубаво, може да направим. Да. Айде.
1899 yılında Paris'te dünya şampiyonu, bir yıl sonra da Şampiyonlar Şampiyonu unvanını kazandı. Yine bir sirk ayısıyla yaptığı gösteri güreşi maçında ayının sırtını yere getirerek o maçı da kazanmıştı. Juliet isimli Fransız bir kızla evlenen ve İstanbul'a dönen Kara Ahmet, 24 Mayıs 1902 tarihinde genç yaşta beyin kanamasından yaşamını yitirdi.
Да, веке. Всичко е така. 13 минути. 13 минути.